Merhaba dostlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünün konusu ajanlık olacak. Ee, bu videonun daha doğrusu. Şimdi önceki videoda göstermediğim bir şey var. Şimdi onu göstermek istiyorum size. Supply Hub'ın nasıl kullanılacağını size göstermemişim. Şimdi dostlar, burada ben birkaç tane atmışım. <laughs> Şimdi Supply Hub'ı ee, ana bağlantısıyla, ana tren yoluyla bağlantısının olması lazım. Gördüğünüz gibi başka türlü çarpı oluyor böyle. Bakın şöyle bağlantı kurmanız lazım. Bakın bağlantıyı kurduktan sonra gayet basit. Gördüğünüz gibi bağlantı oldu. Şimdi Supply Hub'ı gidip şuralara, şuralara basmayın. Supply Hub nedir ayrıca? Onu bir söyleyelim. Şimdi dostlar, Supply Hub sizin, e, erzak depolama alanınız. Öyle düşünün. Yani buradan gelen supply'ın burada birikmesi ve buradan dağılması. Dağıtıcı hub gibi düşünün. Dağıtıcı. Yani bir yerde supply azsa, mesela burada diyelim supply az, tak diye şuraya atıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle de bağlıyorsunuz. Yani gayet basit bir mekanik. Lakin bunu sınırlara şöyle koymayın. Bakın şöyle koymayın. Şu ikisi gibi koymayın. Neden koymayın biliyor musunuz? Çünkü şöyle bir toprağa iki toprağa itilirsiniz.
Attention.
Şöyle itilirsiniz. İtildiğinizde bütün lojistik karşı devlete, İtalya'ya geçer. Örnek verdim tabi. Yani bunu yapmayın. Sınırdan iki üç toprak ötede şuralarda şuralara basabilirsiniz. Yani size göre değişiklik gösterir tabii. Nasıl isterseniz. İsterseniz nehir savunması yapın, şuraya basın. Size kalmış tabii ki de. Şimdi dostlar, ayrıca şu mekaniği de size göstermek istiyorum.
Gardez vos rangs.
Eğer ordunuzda supply azsa, yani giden supply yine yetmiyorsa, şuradan supply'ı ulaştırıcı mekanikler var.
Aux ordres.
Bakın şu an bu supply'ı buraya at göster-, gönderiyor. Buna bir kere sol tık basarsanız bu sefer truck gö-, gönderiyor iki tane. Buna basarsanız çok fazla truck gönderiyor. Bunu her bastığınızda lojistik, yani askerlerdeki lojistik daha fazla artacak.
Attention.
Lakin kullandığı traktör, truck, e, azalacak. Bakın gördüğünüz gibi dört yüz doksan yedi kullanıyor. Sadece şu kadar şey. Çok fazla kullanıyor gördüğünüz gibi. Daha savaşa girmeden bile.
Attention.
Yani truck basmanız da bu yüzden çok önemli zaten. Bunu, bunu da hemen söyleyelim.
Attention.
Ki bunu zaten de-, sadece tanklara basın arkadaşlar. Bunu piyadelere basmayın. Tanklara basın sadece bunu. Tanklar ölmesin diye bunun amacı. Şimdi dostlar, Size ajanlığı göstereceğim. Şimdi beş sivil fabrika verip, ee, otuz günlüğüne beş sivil fabrika verip ajanlığı kuruyorsunuz. Buraya kadar okey. Şimdi size beş ana başlığı göstereceğim. Ne olduğunu göstereceğim. Öncelikle şuraya bakalım. Burası sizin kaç tane ajanınızın olduğunu gösterir. Burada kaç tane ajanınızın düşman tarafından tutuklandığını, burada kaç tanesinin düşman tarafından öldüğünü gösterir. Şimdi dostlar, bu kategoriyi açtık. Şu sivil ekonomi, bu askeri, bu, e, gemi, bu uçak bilgi, e, gizemliliğinizi arttırır. Bu ne demek oluyor? Mesela İtalya'ya bastığımızda biz çok fazla bilgi elde etmişiz. Bakın yirmi dokuz ile kırk dört arası sivil, kırk beş ile yetmiş bir arası military, on üç ile yirmi iki arası dockyard demişiz. Mesela Almanya bastığımızda bir bilgimiz yok. Neden? Çünkü yeterince intelimiz, yeterince bilgimiz yok. İşte buna, bu konu sizin, eee, gizemliliğinizi arttırır. Dış devletlerin size, size olan bilgisini azaltır. Bunlar önemli arkadaşlar. Peki pasif defans nedir? Pasif defans şu arkadaşlar. Sizin ülkedeki ajanları yakalamanız, e, ajanlık konusunda yaptığınız defans ve sizin ülkenizdeki, e, bilginizi nasıl koruduğunuz şeklinde. Yani ülkenizde bir ajan varsa, düşman ajanı, onu tespit edilmesini sağlar. Savunma gibi düşünebilirsiniz. Ülkenizin ajanlığını, ülkenizin bilgisini korur ve dış tehditleri tespit eder arkadaşlar ülkenizdeki. Antipartizan şu, sizin ülkenizdeki isyanları bastırmaya yarar. Lakin bunun için de ajanı, ee, emir vermeniz lazım. Ajanın isyan bastırmasını yüzde yirmi beş arttırıyor her tıkında. Yani toplam yüzde elli arttırır. Blueprint Steering sizin, ee, teknoloji çalmanızı sağlar arkadaşlar. Tabii ben teknoloji çalmayı çok kullanmıyorum. Çünkü teknoloji istersem Research'ten yapıyorum. Direkt buradan araştırıyorum. Yani o şekilde girmeye gerek yok. Şimdi dostlar, Portable Radios sizin koordinasyonları sa-, koordinasyonlu saldırı, e, efektliliğinizi arttırır. Bu ne demek oluyor? Sizin mesela burada benim ajanım var diyelim. Şunu İspanya'ya gönderelim. İspanya'da hemen şunu göstereceğiz tabii ki de özelliklerini ajanların. Koordinasyonlu yapabilecekleri saldırıları arttırıyor arkadaşlar. Yani burada yap yüzde bir olsun. Evet. Burada yapabilecekleri saldırıları, işte yapabilecekleri koordinasyon patlamalarını arttırır. Bu önemli, çok da önemli değil arkadaşlar. Bu çok önemli. Neden bu çok önemli?
Arkadaşlar bu sizin ee, asset'inizi, yani sizin ajanınızın bilgi alma hızını ve ee, seviyesini arttırır ve teknoloji çalma riskinizi eksi yüzde yirmi beş yapar. Bu gayet kafi, bu, bu çok önemli bir şey. Bu olmazsa olmaz. Plastik patlayıcılar e, hedef olan bölgedeki sabotaj efektlerini artı yüzde yirmi beş verir ve e, hedeflenen bölgedeki isyanı yüzde yirmi beş arttırır. Bu önemli. Yine e, isyan çıkarma konusunda kullanıyorsanız önemli tabii ki de. Sui, suikast ya şey suikast diyorum. İntihar hapları. İntihar hapları nedir arkadaşlar? Bizim ajanımız diyelim ki İspanya'da yakalandı. Bizim bu ajanımız İspanya'da yakalandı. Arkadaşlar bizim bu ajanımızı sorguluyorlar. Senin ülkendeki bilgi nedir? Senin ülkende işte ajanlık faaliyetleri nedir diye sorguluyorlar. Bu bizim ajanımızın ele geçirilme durumunda intihar etmesini sağlıyor. Bu sayede ee, bilgi gitmiyor arkadaşlar. Kendini öldürüyor ajan kısaca. Yani kendini öldürmesini yüzde on arttırır ve ortaya çıkmasını eksi sıfır virgül sıfır beş azaltır. Gayet olmazsa olmaz yani. Localization Training Centers. Şimdi bunlar bizim ajan eğitme bölgemiz. Şimdi bu nedir? Bizi, bu çok önemli arkadaşlar çünkü ajan stoğumuzu, yani şunu arttırır. Yani iki, bir tane ajanınız varsa iki tane ajanınız olur. Şimdi bu nedir? Düşman devletin ulusundan ajan elde etmenizi sağlar. Mesela benim düşman devletim İspanya diyelim. İspanya'dan ajan elde etmemi sağlıyor arkadaşlar. Bu sayede daha az deşifre oluyor İspanya için. O dili konuştuğu, o dil, yani o ülkeye mensup olduğu için. Bu önemli. Aynı zamanda ee, dost canlısı devletlerin ajanlarını, yani dost canlısı devletlerin ulusundan ajan elde etmenizi de yüzde yirmi beş arttırır. Komando eğitimi arkadaşlar ajanlarınızın yüzde yüz komando tecrübesiyle doğmasını sağlar. Yani çıkmasını sağlar şurada. Bu da kafi olabilir. Sorgulama teknikleri şu arkadaşlar. Düşman e, ajanlarını yakalamanızı yüzde yüz arttırır ve yakaladığınız düşman ajanlarından yüzde yirmi beş bilgi almayı arttırıyor arkadaşlar. Bu gayet olmazsa olmazlardan biri yine aynı şekilde. Diplomatik e, eğitim şudur arkadaşlar. Control Trade Power'ı arttırıyor ve diplomatik baskıyı arttırıyor. Şimdi bunlar nedir? Diyelim ki ben İspanya ile ittifak anlaşması yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar diplomatik baskı şu anlama geliyor.
Bu devletin sizinle olan ittifak seviyesini mesela burada Create Faction'a geldiğinizde burada mesela pozitif altı, negatif eksi elli bir. Bu ne demek? Bizi istemiyor ittifakta ya da ittifak olmak istemiyor. Diplomatik baskı yaparsanız ya sizinle savaşmak, yani Non-Aggression Pact şunu yapıyor arkadaşlar. Bakın burada zaten eksi. Ya da ittifaka gelmesini sağlıyor. Diplomatik baskı yapıyor kısaca. Yani Almanya ile savaştayken İtalya'ya yaparsanız, örnek veriyorum. İtalya ile saldırmazlık anlaşması yapabilir. Hatta İtalya ile ittifaka bile girebilirsiniz. Düzgün bir puan kasarsanız. Diplomatik baskı bunu sağlıyor. Aynı şekilde psikolojik warfare giderseniz propagandanızı yüzde yirmi beş arttırırsınız. Bu ideolojinizi de yüzde yirmi beş arttırırsınız. Şimdi bu ne demek? Arkadaşlar ben demokratiyim, tamam mı? Ben demokratiyim. Hemen İ- İtalya'ya gönderelim. Şu şekilde gönderdim. Benim ajanlarım İtalya'ya gittiğinde arkadaşlar, ben tabii ki de şu kısmı da anlatacağım. İtalya'da kendi ideolojimi yayabiliyorum halka. Buraya sağ tık bastığınızda buradaki parti oy diliminde demokrasi arttırabiliyorum buradan. yüzde yirmiymiş mesela. Ben demokrasiysem kendi ideolojimi burada arttırabiliyorum tabii ki de. Ee, kriptoloji departman şu şekilde arkadaşlar. Kriptoloji mantığına değinmek istiyorum. <clears throat> Şimdi dostlar, kriptoloji şifreleme demek. Şimdi şöyle. De, diyelim ki ben Almanla savaştayım. Kriptoloji yapıyorum Alman'a. Bakın burada gösteriyor zaten. Kriptoloji yaptığınız zaman Alman'ın e, şifresini çözdüğünüz zaman Alman'a saldırmanız, savunmanız ve diğer şeyleriniz artı buff oluyor. yüzde otuz kırk ya yüzde yüzde diyorum otuz kırk günlüğüne daha fazla saldırı, daha fazla savunma ve daha avantajlı şekilde saldırı savunma yapabiliyorsunuz. İşte ordu gelişemesi olsun. Yani bu şu anlama geliyor. Alman'ın şifreleme sistemlerini çözmüşsünüz anlamına geliyor. Yani Alman'ın önceden belirlediği şeyleri, mesela Frankfurt'a saldıracak. Siz bu bilgiyi daha önceden alıp görebiliyorsunuz. O şekilde olabiliyor. Yani tabii ki de bunu şu an mesela Alman'ın şifresini çözmek dokuz yüz altmış gün istiyor. Siz buradan şu kriptoloji seviyelerini çözdüğünüz, yani şunları arttırdığınız zaman bu yüz yirmi, üç yüz yirmi o şekilde düşebiliyor gün olarak. Yani kriptoloji o yüzden çok önemli ki ayrı zamanda size karşı yapılmasında da size karşı olan kriptoloji sayısını arttırıyor. Mesela İtalya'nın benim şifresimi çözme, şifrelerimi çözmesi üç yüz günse kriptolojiyi ben buradan fulllersem benim kriptolojimi dört yüz gün beş yüz günde çözüyor. Anlatabiliyor muyum? Yani benim benim daha güçlü yapıyor. Daha böyle e, kriptolojimi arttırıyor. Tabii ki de bunlar yapılabilir. Yapıl, yapılmaya da bilir. Size kalmış tamamen. Şimdi şunlara değinmek istiyorum. Control Trade'e değinmek istiyorum. Şimdi dostlar, Control trade mantığı şu. İtalya diyelim ki demir alıyor arkadaşlar. Demirini diyelim ki Yugoslavya'dan, Avusturya'dan, işte Yunanistan'dan falan alıyor. iki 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 şeklinde toplam altı tane sivil alıyor arkadaşlar. Şimdi ben buna eğer ee, control trade dersem İtalya'nın bunlardan aldığı demirleri sadece benden alıyor arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Yugoslavya'ya verdiği iki sivil, Avusturya'ya verdiği iki sivil, Yunanistan'a verdiği iki sivili toplam altı sivili bana veriyor demek. Yani bu bunlara verdiği sivili bana veriyor. Bunun yerine ben demiri satıyorum demek oluyor. Mesela bende üç yüz bir demir var. Bana toplam sekiz tane geliyormuş her takas. Yani ta- toplam sekiz sivil geliyormuş takastan. Eğer ben e, ajan olarak kontrol trade atarsam böyle gelişmiş büyük devletlere, demiri olmayan işte ya da başka kaynakları olmayan, size bağımlı hale geliyorlar kısacası. Sizle ticaret trade yapıyorlar sürekli. Yani bütün siviller size gidiyor dışarıdan aldıkları. Bu sayede daha fazla sivil kazanıyorsunuz. From trade kısmında da kaç tane sivil geldiğini işte takastan görüyorsunuz. Buradan sekiz tane geldiğini görüyorum mesela. Bu şekilde bunu sağlıyor. Root Resistance arkadaşlar ajanın isyan çıktığında isyanı bastırmasını sağlıyor. Mesela ben buraya gönderdim. Buraya da gönderdim. Bir ajana yüzde yüz, diğer ajana yüzde elli e, isyan bastırma bonusu veriyormuş. İsyanı azaltıyor arkadaşlar. Tabi sıfırlamıyor ama azaltıyor. E, Yani inanılmaz derecede isyanı azaltır. Bu mekaniği de gösterdik. Propaganda nedir? Şimdi dostlar, propaganda şu. Diyelim ki siz bir devlette savaştasınız. Dostlar, propagandayı yaptığınız zaman karşı devleti savaşsızlığa çağırıyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? Karşı devletin stabilitesini ve war support'unu azaltıyorsunuz arkadaşlar. O anlama geliyor. Yani siz savaştığınız ya da savaşmadığınız bir devlete propaganda yaparsanız karşı devletin stabilitesiyle war support'u azalır. Peki bu ne işe yarar? Stability ile war support azaldığında burada üretimin azaldığını görüyorsunuz. Mesela benim stability'm yüzde kırk beş olduğu için stability'den kaynaklı eksi beş üretim debuff'ı alıyorum. Yani zayıflıyor üretim. Bu tabi ister istemez kötü bir durum. Başkasına, düşman devletlere, savaştığınız devlete bunu yapabilirsiniz. Şimdi bunları yapabilmeniz için şu lazım size. Build Intel Network. Bu nedir? Arkadaşlar bu Düşman devlette ya da herhangi bir dış devlette örgütlenmenizi sağlar ve bilgi elde etmenizi sağlar. İspanya'da ben mesela şu an bu bilgileri elde ediyorsam ajan gönderdiğim için elde ettiğim bilgi sayısı artıyor ve ona göre sınıflandırılıyor ve aynı zamanda ona göre örgütleniyor arkadaşlar. Ajanlar ona göre örgütleniyor. Şu an benim ajanlarım yüzde iki örgütlenmiş. Lakin şu konuya dikkat etmeniz lazım. Örgütlendiğinizde, örgütlendirdiğinizde bunlar bağlantılı olmalı arkadaşlar. Bakın şu an burada bir bağlantı var, görüyor musunuz? Bağlantılı olduğunda daha hızlı bir şekilde gelişiyorlar. yüzde iki altta göstereyim isterseniz. Bakın yüzde bire düştü, gördünüz mü? Birlikte, yani birbirleriyle bağlantılı olmaları lazım. Aslında hala da bağlantılıymış. Bakın yüzde birden yüzde ikiye çıktı. Burgos'tan bağlantılıymış mesela. Yani eğer bağlantılı topraklara koyarsanız bu şekilde şu hatlardan görebilirsiniz. Ortak bir noktada kesişmesi lazım. Bağlantılı olursa çok daha hızlı bir şekilde gelişir. Bakın yüzde dört oldu. Ajanlar çok daha hızlı bir şekilde örgütlenir. Bu da tabii ki de kar. Bakın yüzde üç oldu. Yani bu da örgütlenmenizi daha hızlı bir şekilde sağlar. Aynı zamanda dediniz ki ben örgütlenmek istemiyorum ama örgütlendiğim seviyeyi de örgütlediğim o halkı da korumak istiyorum. O kesimi korumak istiyorum diyorsanız Quit Intel Network'e basacaksınız. Bu ne demek? Örgütlediğiniz örgütlenmeyi koruyorsunuz. Ne artıp ne azaltıyorsunuz. Onu tamamen koruyorsunuz. Quit Intel Network bunu sağlar arkadaşlar. Ve, e, sıfır riskli, yani yakalanmanızın çok çok düşük olduğu bir şey oluyor. Belki de artabiliyor. Bu çok kullanılabileceğiniz bir şey değil. Ama yeri geldiğinde kullanabilirsiniz. Buradan Boost ideoloji, e, ben mesela demokratiyim diyelim. Buna bastığımda tabii bunun için önce Build Intel Network lazım dostlar. Build Intel Network olmadan maalesef ki, e, Boost ideoloji yapamazsınız. Eğer Boost ideoloji yüz olduğunda bunu basarsanız kendi demokrati, yani kendi partiniz neyse hükümetinizin, ben mesela demokrasiyim. İspanya'da da ajanların demokrasiyi yayıyor. Bunu sağlıyor. Tabii ki de sınırlı bir şekilde yayıyor. Ee, organizasyonu azalıyor arkadaşlar. Her bu ideoloji yaptığı zaman azalıyor. Aynı şekilde propaganda yaptığı zaman da azalıyor. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi şu konuya değinmek istiyorum. Genelde başkentte yazar. Counter Intelligence. Intelligence. Şimdi dostlar bu şu anlama geliyor.
Ee, sizin ülkenizde bir sorun var. Eğer bu sayı artarsa, sekiz dokuz olursa sizin dış devletler sizin ülkenizin içinde ajanlık faaliyetleri yürütüyor demek. Peki diyeceksiniz ki bunu ben nasıl önlerim? Ajanlarınızı alacaksınız, şuna basacaksınız, kendi ülkenize vereceksiniz. Bakın yüzde bir, yüzde sıfır virgül elli arttırdı. Yani yüküm, yani bizim kendi devletimizin e, ajanlığını arttırdı, savunmasını arttırdı, ajanlık savunmasını, bilgi daha az çıkıyor şu an dış dünyaya. Çok daha güçlü bir şekilde karşı devletlerin gönderdiği ajanları tespit edebilirler. Bu işe yarıyorlar aynı zamanda. Ee, hatta şunu da göstereyim. Eğer ajanlık faaliyeti yürütmek istiyorsanız buradan e, Laws and Government'tan Advisor'a ajanlık verebilirsiniz. Bakın ben vermişim. Bunu verdiğinizde mesela zaman zaman değişik gösteriyor. Bazen iki tane oluyor, bazen sadece bir tane oluyor, bazen hiç olmuyor. Bu şu anlama geliyor. Bir tane ajan slotunuz oluyor. Bir tane de ajan hakkınız oluyor ve ajanlık, yani şurada güncelleme yaptığınızda normalde otuz gün, bakın yirmi beş güne düştü. O seviyeyi, yani o süreyi azaltabiliyor. Şimdi dostlar, bu siviller, şurada sivil yazıyor. beş sivil, beş sivil, beş sivil, beş sivil yazıyor. Başta görünce ben bunları beş sivil mi veriyorum demeyin. Bunları sadece otuz günlüğüne beş sivil veriyorsunuz. Bakın burada National Projects'e yazıyor. Zaten süre bittikten sonra sivilleriniz size geri dönüyor arkadaşlar. Kalıcı bir şekilde gitmiyor. Sadece otuz günlüğüne o sivilleri kullanamıyorsunuz, beş tanesini. Yani o kadar büyütülecek ya da korkulacak bir durum yok. Ajanlık da zaten Become Spy Master olayına gelelim. Arkadaşlar bu şu anlama geliyor. Ajan ustası olmak demek. Yani aynı ittifaktasınız. Diyelim ki ben İspanya ile ittifaktayım. Eğer bunu yaparsam İspanya'nın ajanlarını kullanabiliyorum demek. Yani İspanya'nın elinde iki tane ajan varsa tabii ki de hepsini kullanamıyorum. İspanya'nın bir tane ajanını kullanabiliyorum kendi isteğim. Yani burada ajan slotunda bir tane daha artı artı şeklinde gösterebiliyor. Buradan bunu yapabilirsiniz eğer ajan istiyorsanız. Bu sizin için karlı olur. Bunu yapabilirsiniz. Başka ajanlıkla ilgili gösterebileceğim herhangi bir şey yok. Şunu gösterebilirim. Mesela ben diplomatik baskı yapmak istiyorum. İtalya ile ben aynı ittifaka girmek istiyorum. Diplomatik baskıya basıp buradan Create Faction'ın üstüne geliyorsunuz. Örnek veriyorum. Eksi yüz doksan bir. Yani bizi kesinlikle istemiyorlar ittifağı. Üstüne geldiğinizde çarpının. Burada pozitif, negatif yazıyor. Bakın. Ee, bizim topraklarımızın uzaklığından eksi yirmi, bizim demokrasi baskımızı kabul ettiği için eksi on, E, bize karşı stratejik nedenleri olduğu için eksi yüz, bizim fikirlerinden dolayı eksi bir ve farklı ideoloji olduğu için eksi altmış mesela. Negatif eksi yüz doksan bir. Eğer diplomatik baskı verirseniz arkadaşlar, bu eksi yüz doksan bir azalıyor ve gide gide pozitif olabiliyor. Bu sayıyı giderek arttırabiliyorsunuz şu şekilde. Yani bunu sağlayabiliyorsunuz. Peki şuna gelelim. Şu nedir? Dostlar, bu şu anlama geliyor. Sivil sivil e, mahkemeleri, administration yönetimine sızmak. Yani bu ne anlama geliyor? Endüstriyel ta- teknolojileri çalmak, ordu teknolojilerini çalmak, gemi teknolojilerini çalmak, uçak teknolojilerini çalmak ve buradan da isyan, e, yani isyancılarla anlaşma yapmak anlamına geliyor. Tabii siz buradan seviyeyi arttırdığınızda, şu Build Intel Network'ü arttırdığınızda çok daha farklı eventler gelecek size. Buradan çok daha farklı seçenekler gelecek. O seçenekler de zaten bunların kopyala yapıştır hali. Sadece İngilizce Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman anlayacaksınız. Ajanlık bu kadar. Ee, yorumlarda anlamadığınız bir konu olursa yazabilirsiniz. Memnuniyetle cevap veririm. Ee, elimden geldiğince de yardım etmeye çalışırım. Ya bu tür serilerin devamını bekliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.